Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalındasınız. Bugün yani bu videomuzda farklı bir yerdeyim. Çünkü neden? Malum an itibariyle kanalımız tam 1000 abone oldu arkadaşlar. Tabi bundan 4 ay önce beraber çıktık bu yola. İlk videoyu beğenen, yorum atan arkadaşlarım hala atmaya devam ediyorlar. Her biriniz aklımdasınız arkadaşlar. Biliyorum. Bu yolculukta beraberiz inşallah. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bizler inşallah nice binlere diyelim. Beraber daha çok güzel videolar çekelim. Motivasyon videoları, işte konu anlatım videoları, hayata dair videolar. Benim tabii gönül istiyor ki neler neler yapalım. Şimdi aklımda bir sürü şey var. Tabii hayat koşulları her şeye el vermiyor zaman içerisinde ama hepsini yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar beraber. Yeter ki sizler videoları izleyin. Kendiniz bu dersi, yani kimya dersinin böyle öğrencilere böyle kulağa böyle ilk duyduğunda çok böyle bir öğrenci bir ne yapar? Temkinli yaklaşır kimya dersine. Tabii lise yıllarında hocam nasıldı? Az çok arkadaşlar aslında itiraf edeyim, benim de sizden daha farklı bir yanım yoktu ama tabii üniversite yıllarında birazcık böyle konsantre olunca işe, tabii deneysel işte deneylerle beraber böyle görsel, deneysel olarak somut bir şekilde arkadaşlar öğrendiğimiz bilgileri bir de pekiştirince bizim için çok daha güzel olmuş oldu. Yani çok keyif aldık. Eminim birçok insan öğrendiği bilgileri teoride değil de böyle daha çok deneysel olarak öğrense, görerek öğrense, böyle anlayarak öğrense eminim çok daha keyif alacaksınız. Tabii fen bilimleri çok önemli arkadaşlar. Yani fizik, biyoloji, kimya, bunları sevmeye çalışın, tamam mı? Öğrenmeye çalışın. Çünkü tabii herkesin yapısı da farklı. Sözelciler için söylemiyorum ben, sayısalcılar için. Hocam ben sayısalcı olacağım. İşte fen bilimleriyle alakalı bir meslek yapacağım. İşte sayısal branşla alakalı bir meslek yapacağım diyen öğrencilerim için. Arkadaşlar bu yolculuk çok keyifli bir yolculuk. Zaten ben kendim de Allah'a şükür diyorum. İyi ki de böyle bir meslek yapmışım. Sizlerle birlikte daha güzel videolar çekeceğimizi, daha güzel işler yapacağımızı da biliyorum. İnşallah desteğinizi esirgemeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Daha güzel videolarla nice binlerle beraber gün gelecek inşallah. Geleceğe de not düşelim. Belki 10 bin, 100 bin. Allah nasip eder mi? Belki 1 milyon. Bunları beraber görürüz arkadaşlar. Yeter ki sizler bizlere destek olun. Bizler de gece gündüz sizler için videolarımızı çekerek mesleğimizi daha güzel yapmak için canla, başla ve aşkla çalışalım arkadaşlar. Şimdilik burada kalayım. İnşallah daha güzel videolarla görüşmek üzere diyelim. Sizler de bol bol çalışın. Bakın bu kapanma dönemini çok çok iyi değerlendirin. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın.